Arkadaşlar çıktım iskeleye, açıkmış ama önden paralı giriş varmış. Ben şu sağdan girmeye çalıştım. Adam hemen çıktı, git dedi önden gir. Ya şuradan ödeyeyim parayı, yok dedi, ön taraftan gir. Nasıl ters adamlar abi, yani kavga etmen lazım. İlla diyor çık öteki taraftan gir. İskeleye geldik. Buranın ismi Pier'miş. Pier Walk gibi bir şey herhalde. Bakın demek ki yazın buralarda dondurma mondurma satıyorlar. Yazın burası bedava oluyordur herhalde giriş diye düşünüyorum. Millet gelip dondurma alıyordur. Almaya da bilir. Çünkü tam restoranın önünde. Belki de restoran yaptırmıştır burayı. Amerikan filmlerinde görürüz ya, öyle bir iskele. Bakın benim otel de şurada. Şu kaldığım bina benim şu. New York'un havasından uzaklaşıp biraz kafa dinlemek istedim bu Christmas'ta arkadaşlar. Çünkü New York adamı yoruyor. Haftanın 6 günü 7 günü çalışıyorsun. Dedim biraz ara vereyim. Öyle geldik. İskelede yürüyoruz. Bakın burada balık tutma yerleri var. Şunlar da et falan kesiyorlar. Burada yürüme 2 dolar. 2 dolara akşam 8'e kadar gelebiliyorsun dedi adam. Bakın balığı tuttum. Burada temizleme yeri de koymuş adamlar. Yengeç falan. 2 dolara akşama kadar 8'e kadar gelebiliyorsun. Bakın bir tane karabatak var şu direğin üstünde. Uçmazsa çekeyim onu. Şurada da belki pelikan görürüz diye diyeceğim ama onlar da mı karabatak? Bakın karabatak. 2 dolara dediğim gibi şey, ha yerde var pelikan. 30 dolara da fishing yaptırıyorlar. Bakın şurada birkaç tane pelikan var. Bu martı da yerde yatıyor. Yumurtluyor mu? Ne yapıyor artık? Bakalım amcamlar balık yakalarsa buranın balığını da gösteririz. Salt water fisher, yani tuzlu balık su kuralları diye buraya kurallar koymuşlar arkadaşlar. Balıkların boylarını yakalarsanız kaç santim olursa bırakmanız gerektiğini falan koymuşlar.
Değişik. Hakikaten değişik. Bakın arada bir böyle millet bir şeyler kessin üstünde diye tahtalar koymuşlar buralara. Okyanus balığı, değişik değişik balıklar vardır burada. İşte bir tane pelikan. Ops. Bakın bir tane pelikanımız var burada. Bu aslında ufak, bundan daha da büyük oluyor. Gagası bayağı büyükmüş. Arkadaşlar. Şurada iki tane daha pelikan var. Artık halkla iç içe olmuşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorlar. Normal bize bakıyor pelikanlar. Değişik. Hayatımda yani pelikanı hiç bu kadar yakın görmemiştim. Değişik bir durum. Şu tarafta da hep karabataklar var. İşte Myrtle Beach. Myrtle. Ben şuradan yürümeye başladım. Şuradan. Şuradan yürümeye başladım. Böyle geldim. Hafif rüzgarlı burası. Evet, günümüze devam ediyoruz. Bakalım ilginç bir şey görürsem kamerayı açacağım yine. Şu abimiz bir şey yakaladı ufak. Kefal gibi bir şey. Kefal değil ya. Ama <laughs> hemen pelikanlar geldi. Bak bak pelikana bak. Adam saldı. Lüfere benziyordu ufak. They want to eat something.
They like to eat those fish.
Yeah. Balığı görünce hemen geldiler vallahi. Ulan çakal bunlar ya. Arkadaşlar Yunus da var. Şuralarda Yunus gördüm. Bakın ufak bir kanadı gözüktü. Yani yüzgeci. Açıklarda biraz. Hani görünüyor mu bilmiyorum ama demin yakındaydılar. Ben çekemeden gitti. Şu gördüğünüz kuş var bir tane. O kuşun oralarda bir yerde yüzüyorlar. Şuralarda falan. Ha şurada geçti bir tane. Bakın ileride açıkta var. Görünüyor mu ki bilmiyorum ki. Hop açıkta bir tane göründü. Yakına gelseler iyi olurdu da bayağı şurada açıkta duruyorlar. Şurada bir yerde. Orada birkaç tane var herhalde. Zıplayıp duruyorlar.
Bakın Yunus da var burada. Evet. Yunus da gördük. Evet, seyahatimize devam ediyoruz. Bir sahilde yürüyorum arkadaşlar. Plajın bir üstünde. Şu an buradayım. Şuradaydık Pier'de. Sahilden yürüyoruz. Böyle bir yer burası bakın. Myrtle Beach Boardwalk. Güzel bir hemen plajın önüne yürüme yeri yapmışlar. Bu taraflar bakımsız kalmış. Bunlar herhalde Beach Vitex denilen bitkiler. Herhalde yazın mı açıyorlar bilmiyorum ama bu taraf, yani sahil kısmı bakımsız. Otellerin önüne düşen kısmını yine biraz çimleri mimleri kesiyorlar, düzeltmişler yani. Böyle bir dolambaçlı yol yapmışlar millet yürüsün diye. Tabi buralara yazın gelmek lazım. Şimdi siz Ocak, Şubat, Aralık, Ocak, Şubat'ta Bodrum'a gitseniz orası da böyle. Antalya'ya gitseniz öyle değil gerçi, Antalya'nın merkezi kalabalık da. Yani turistik yerler genelde bu şekilde oluyor. Yaz olunca nüfusu azalan yerler yani. Böyle bir yer yapmışlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Myrtle Beach'te devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz arkamdaki yere yemeğe geldim. Bosphorus Grill. Burası benim bir arkadaşımın mekanı. Burada yaşıyor. İçeride yemek yedik falan. Hakikaten güzeldi. Bu taraflara gelirseniz uğrayın. Myrtle Beach'te Bosphorus Grill. Güzel yemekler yapıyorlar. Türk yemekleri. Yani kebap tarzı tabii daha çok. Kahvaltı falan servisi de yapıyorlar. Böyle bir mall'un içerisinde güzel, sessiz, sakin bir yer. Şöyle bir girişi var. İçeride Türkçe şarkılar çalıyor. Bakın böyle de bir şey koymuşlar. Şuraya da sağ ol yazmışlar. Güzel yer. Bu kırmızı helikopter de sabahtan beri uçup duruyor ya.
Buralar böyle. Arkadaşlar şimdi South Carolina'da, Güney Carolina'da Broadway at the Beach diye bir yere geldim. Böyle ufak bir turistik yer yapmışlar. İşte dükkanlar falan var, bar var. Şurada Türk lambaları satan bir yer vardı. Oraya bir gideyim size göstereyim. İçeride video çekmeyi unuttum. Southern Candle Studio diyor. İçeride sahibi Türkmüş zaten, sordum. Ama bir başka, yani yabancı bir arkadaş çalışıyordu. Bakın şöyle lambalar falan var içeride. Bunların büyükleri de var. 40 dolara falan şunları satıyorlar. Bakın büyükleri de var. Şöyle şunlardan yapmışlar, nazar boncuklu. Şöyle şunlar 40 dolar, ufakları 20 dolar falan şunlar. Avizeler, mozaik lamba diye geçiyor. Böyle bir yer. Şey için, turistler için yer yapmışlar. Bu bar, bunun da önünde bir dere var. Göl var. Bakalım devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir yere geldim. İsmi Wonderworks. Böyle binayı ters koymuşlar. İçeride eğlenceli çocuk oyunları falan var. İşte bir şeyler yapıyorsun falan. Bir de böyle martılar var her yerde. Adamın kafasının üstüne tuvaletini yapıyorlar. Durum bu şekilde. Devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle büyük bir kompleks yapmışlar. Millet geliyor, alışveriş yapıyor. Ortasında da bir göl var. Kuşlar, balıklar, martılar, ördekler. Tabii yazın kalabalık olur burası. Şimdi çok kalabalık değil ama güzel bir yer. Fiyatlar biraz tuzlu. Tabii yazlık yer olduğu için. Videoya devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz.